Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şu görmüş olduğunuz korkunç sümüklü çirkin polisin hapishanesinden kaçacağım. Beni buraya kilitlemiş ama şimdi ona gününü göstereceğim. Allah, dur bir saniye bir saniye. Arkadaşlar bir sakin olalım. Öncelikle her şey benim kontrolüm altında değil. <laughs> Nasıl kaçacağız hapisten? Ama böyle başlamasını istemiyordum ben. Bir saniye bir yardım edin. Hiç yardımsever değiller. Sen ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun, bana bir açıklar mısın?
Boş ver ya, kaçıp ne yapacağız? Gel yerden yüksek oynayalım. Yuppi.
Hiç komik değil, ben hiç eğlenmiyorum. Ay bu millet manyak bu ne? Çekilir misin arkadaşım? Şimdi o polisi yakalayacağım, tamam mı? O sümükleri o burnundan akarken var ya, böyle sağdan şöyle bir şaplak. Bir de soldan bir şaplak. Şak şak arda arda böyle şaplak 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 şaplak. Ağzını burnunu kıracağım. Ay korktum bir saniye. O şimdi orada. Şu kapıyı açar mısınız? Hancı. Şey yok, hancı değildi. Sihirli kelime. Bulaşıkçı. Aşçı. Ha, gardiyan, gardiyan aç. <laughs> Gardiyan bile yok. Allah'ım. <laughs> Çok korkuyorum. Dur, sakin olmam lazım. O zaman sihirli sözcükleri söylüyorum. Hazır mısınız? Babidi babidi bu. Dur bir saniye. Allah, kafası mafası oynuyor. Sen önden git. Onu kovala, bana gelme. O sana ıh dedi. Sana sümük dedi. <laughs> O benim peşimden git. Bir saniye ama bak çok ayıp. Çok ayıp böyle şeyler. Allah'ım, bunun elinde cop da var. Bir saniye ama bak bir konuşsak bir. İnsanlar konuşarak anlaşır. Bir dur. Şuraya saklanayım, belki beni görmez. Aha. Oh, durun bir nefes alayım. Oh. Bakayım şunun tipine. Arkadaşlar şunun tipine bak. Ay, burnundaki sümüğe bakın. Nasıl geçeceğim ben şimdi? Şimdi. Aa bak kuş. Bak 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 kuş. Ah, kandırdım onu, kaçtım. Oh, deli midir nedir ya? Oh, burnundan sümükler aka aka beni kovalıyor. Şimdi sen var ya, şu hapishaneden bir çıkayım. İlk iş böyle seni var ya ıh yapacağım. Aa bak bak bak, buraya bir de tuzak kurmuş akıllı seni. Arkadaşlar korkmayın. Çok rahat saklanabilirsiniz ondan, korkmayın. Hadi benim peşime gelin. Onlar yakalanır büyük ihtimalle. Ben şöyle gideyim. Ha, buradan geçeceğim. Geçerim. Ama nasıl korkuttum onu biraz önce gördünüz. Hiç korkmadım. Gel buraya dedim, sen kardeş, senin sıkıntın ne yani? Bir şaplak bir şaplak. Burası buz gibi. Ama bu pervaneleri kim çalıştırıyor? Bir şey söyleyeceğim, ben gidemiyorum ki, nasıl geçeceğim oraya? Düşmeyin aşağı, gelin. Allah, gidiyorum, kayıyorum. Ya pervaneyi kapat da gel. Aa zıplıyor, ben de zıpladım. Çekil bakayım Zehra. Hoppa. Ben daha önce geçtim senden. Ay bu yeşil şeyler ne? İnşallah sümük değil. Ya işte çirkin sümüklü polis seni. Her yere bulaştırmış sümüğünü. Şuradan mı gideceğim? Ama orada bir kırmızı kol var. Dur bir onu açayım, belki lazım olur. Aha yeşil ışık yandı. Çekil bakayım yavrum. Aha altıma yol açıldı. Önüme kırmızı halılar da seriliyor. Vay vay vay. <laughs> Hadi ben şöyle gideyim bakayım. Ama o nasıl geçeceğim buradan? Arası çok uzak bunun. Aa burada bir içecek makinesi var. Ver bakayım şunu.
Babidi babidi bu. Kendimi şu an uçuyor gibi hissediyorum. Wow, dur, bir saniye düşmek istemiyorum. Çekilin. Yeşil yeşil sümüklerden bir şey <laughs> göremiyorum. Oh, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Çekilin bakalım. Hoppacık. Oh, oh, oh. Devam ediyorum. Allah, bu bitmek bilmeyen şeyler neymiş böyle? Her yerde bu kraterler gibi kayalıklardan var. Ama bir saniye, başım döndü. Sakin sakin sakin. Oh, oh. Bir nefes aldım. Oh, kendime geldim. Bir dakika. Hop. Şuradan da Allah, bu ne bitmeyen bir parkurmuş. Ulan polis seni sümüklü seni sümüklü. Ah, biraz serinledim şurada, yoruldum, terledim. Ah, şimdi kendime geldim, şuradan gideyim geri. Ya insan böyle bir hapishane yapabilir mi ya? Şuna bak, her yere dar geçitler koymuş. Neredeyse kafamı vuracağım. Allah'tan buraya merdiven yapmış. Gene insaflı korkunç sümüklü polismiş bu. Uf, sümükleri gözümün önüne geldikçe midemi bulandırıyor. Şuradan ineyim. Aa, nereye geldim? Aa, telefonlar var. Alo. Sesimi duyan var mı? Mayday mayday. Hu hu. Kimse yok mu? Ben bu camı kırarım. Aha, vallahi kırdım. <laughs> Kırdım. Hadi karşıya geçin, sizinle telefonla konuşalım. Geç karşıya. Hadi hadi çekinme, geç. Tipe bak Allah'ım ya Rabbim. Uf, bütün kapılar önüme açılıyor. Şimdi sağdan mı gitsem soldan mı? Ben sağdan gideceğim. Burada ne yapacağım ki ben şimdi? Allah, ah, gene o sümüklü. Ay, bir saniye bir saniye. Kütüphanenin anahtarını bulmam gerekiyor benim. Bu kütüphane, aha buldum kütüphaneyi. O hala peşimde mi? Ya ama bak bu şekilde anlaşamayız seninle, bir gider misin? Uf, verin bakayım şu anahtarı bana. Anahtar aldım. Ah, anahtar elimde. Bakayım orada mı hala? Şu an yok, şuradan kaçayım o zaman. Allah, önüme çıktı. Ama çok ayıp, çok ayıp. Senin şurada <laughs> olman gerekiyordu. Bir gider misin? Şunu yakala, şunu fötürlüyü. Hala geliyor ama bak bu şekilde anlaşamayız ki, ben şuradan gideyim. Şuraya saklansam görür mü? Allah, hala görüyor. <laughs> Nereden gideceğim? Aha buldum. Buldum buldum buldum. Kilidi açacağım, kapıyı buldum. Ya bir git. Uf. Şu burnundaki sümüklere bakın, yeşil yeşil. Ay. Aç şu kapıyı. Aç. Kapat kapat kapat. Oh, manyak mıdır nedir ya? Burada ne diyor? Burada yazmış bana gizli kolu bul. Nasıl bulacağım? Şu kitapların arkasına mı baksam ki, nasıl bulacağım ben bu gizli kolu? Aha buldum valla. Açtım. Ne oldu şimdi? Üf. Oy. Oha. Gizli bir geçit açıldı arkadaşlar. Demek sen gece gizli gizli buradan dışarıya kaçıyorsun. Milleti buraya kapatıyorsun ha? Şimdi seni sonunda bir yakalayayım seni var ya. Totikine iğne yaptıracağım. Çok ayıp. Oh, nasıl korkuttu beni ya. Güzel güzel karşılıyor, sonra da böyle şey yapıyor. Burası bizim başımıza yıkılmaz değil mi? Buraya yanıyor, bu ampulü patlak. Bir ampul getirin de değiştirelim. Neyse. Kendisi değiştirsin hapishanesini. Zaten hiç güzel hapishane yapamamış. Oha.
Ya bu baltalar benim totikimi keser. Şuradan zıplayayım. Çok büyük, çok büyük. Ah, son anda kurtuldum. Ne yapacağım ben şimdi? Bunlar durmuyor. Ben şuradan şöyle kafam değmeden geçebilir miyim? Vallahi geçtim. Ah, bakayım şöyle bir. Aha, bir daha geçtim vallahi. Şşt, sümüklü polis. Senin gücün bana söker mi sandın? Arkadaşlar siz de en başta gördünüz değil mi? Hiç korkmadım ondan. Ya gücü sökermiş tabii. Sen git şeyi alma. Yandım işte. İnsan söyler yani o kolu kaldırın diye. Ben dedim o kolu kaldıracağız dedim. Nerede o kol? Her yere de balta koymuş. Allah, baltalar hep paslanmış. Bu bir yerimize batarsa ay uf. Tetanoz aşımı da yok valla. Çekil bakayım şu kolu bir açayım. Ama bir sakin sakin. Şuradan bir geçeyim. Oh, rahat bir nefes aldım, açtım. Oy, az daha totikim kesiliyordu. Şimdi şuradan şöyle geçeceğim hızlıca, bak bak. Herkes bunu benden gördü tabi, yaparsanız sizi gibi uyanıklar. <laughs> Çekil bakayım. Bak o da geldi benim gibi. <laughs> Öldü. Çok komik öldü. Şuradan bir tane zıplayayım. Şuradan buna. Uf, mızraklar totikime batarsa iğne gibi çok acıtır Allah. Bir saniye şuraya bir daha zıplayayım. Bir de şuraya. Bir de şuraya. Hoppacık. Zıppacık. Derecik. Zıpacık. Hobidi. Babidi. Bu. Az daha korkuyordum. Ne yapacağım? <laughs> Çok korktum. Allah'ım böyle mızrak mı olur? Siyah noktalara sakın değmemem gerekiyor. Yoksa totikime mızraklar basar. Şöyle geçeyim hızlıca. Aha çıkamıyorum. Aha, az daha totikime gelecekti. Korktum. Çekilin bakayım. Nereye geldim ben? Ne yapacağım? Galiba yukarı çıkacağım. Şuradan hızlıca çıkayım. Ya bu ne biçim hapishane Allah'ım, nereden düştüm ben buraya ya? Oo, bu sallanan köprü mü? Oha, bunlar kesin kırılıyor. Bakayım. Bakayım bakayım bakayım. Yok, kırılmıyorlar. Allah kırılıyormuş. Ah, ah, hızlı geçmem lazım. Aşağı düşmek istemiyorum. Allah gene karşıma çıktı sümüklü. Şuradan git. Bir saniye, bir dakika, bir dakika. Ben bir arkadaşa bakıp çıkacağım. Şey burada mı Hasan amcanın oğlu? Hüseyin burada mı? Burada mı? Gitme şimdi. Oh. Yakaladın kınayak. Bunlar konuşulmuyor, anlaşılmıyor ya. Allah gene geliyor. Ya bir dur bismillah. Oy nereye gideceğim? Aha kolu buldum. Vallahi buldum. Vallahi buldum. Kullan. Kullan. Bir saniye, bir saniye. Şu yeşil ışığa doğru git bir. Aa, aa totikime çok vuracak. Bir gider misin bir? Nereden gideceğim ben? Aa, aa, asansör, asansör. Bin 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 bin. Çabuk geliyor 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 kalır. Aa, aa, arkadaşlar bu korkunç sümüklü polis laftan sözden de anlamıyor. Deli midir nedir? Elini almış kelepçe. Bir elinde jop. Burnundan foşu foşu sümükler. Allah'ım yarabbim bak gene. Bak gene. Şu tavuğu ben bir alabilir miyim? Bu tavuğu ben seni şimdi kafana fırlatmaz mıyım? Seni kızarmış tavukla öldürürüm. Al şunu. Allah dur geliyor. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. <laughs> Bunları yememiz lazımdı. Dur bir dakika. Çok yaklaştın ama. Bakayım sümüğüne.
Lan ölsene. Arkadaşlar ölmüyor bu. Ama arkana bak, bu kuş kuş kuş. Ben kandırdım. <laughs> Dur ama bir gider misin peşimden? Ama böyle olmaz bak, bu şekilde anlaşamayız. Bunu sen istedin. Babidi babidi pew. Böyle yaparım seni. Böyle olursun işte. Bir daha bana bulaşırsan. Aha ne oldu? Bir saniye. Ha o kapıdan gideceğim. Çekileyim mi gideyim bakayım. Ya bunlar nasıl son teknoloji bir hapishane yapmışlar. Bu lazer ışınları ne demek ya? Nasıl geçeceğim bu lazer ışınlarını? Bir geçeyim şöyle. Çok kolay geçtim. Bir daha geçeyim. Ama bunlar bana değerse çok kötü canımı yakar. <laughs> Çekil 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 çekil. Oh, geçtim. Şimdi ne yapacağım? Ama burada gitgide hızlanıyor. Bu böyle olmaz. Küstüm, oynamıyorum. Kapıyı açın, ben geri döneceğim. Al işte. Kapıyı da üstüme kapattı. Neyse şuradan hızlıca şöyle. Ah, bir saniye çekilin bakayım. Hobidik. Babidik. Bir saniye bir saniye. Hop. Şu tuğlayı alıp şunun kafasına fırlatamıyor mu? Şu tuğladan bir tane. Uf, tünelin güzelliğine bakın, çok tatlıymış burası. Uhu, aynı İstanbul gibi. Nereye geldim ben? Aa, bak işte her yeri sümük yapmış ya. Bu adam sümükten başka bir şey <laughs> bilmiyor mu? Oh, tahta almam lazım yanıma. Önce şunu bir açayım. Şu tahtayı bir alayım. Ver bakayım şu tahtayı bana. Şöyle şuraya bir atayım. Bir tane daha alayım. <laughs> Yere düştü. Bir saniye. Galiba şu alttan gideceğim. Nasıl fikir? Vallahi bence çok süper. Aa evet. Tahtayı bıraktım. Geri aldım. <gasps> Aa, az daha düşüyordu. Bir daha bırakayım. Ama ben nasıl geçeceğim? Bir taktik vermiyorsunuz ki. Aha buldum. Ver onu geri bana. Şimdi de şöyle. Hah. Ben dedim böyle geçiliyor diye, bir dinleseniz beni. Saçma sapan şeyler yapmış buraya. Ver bakayım o tahtayı bana geri. <laughs> Haha, biz bu işin kitabını yazdık dostum. Kötü polis sümükleriyle ancak burnunu kaşısın. Gelmiş beni kaçıracakmış, hapse kapatacakmışmışmış da, esir tutturacakmış da. Evet arkadaşlar, yolun sonu dışarıya çıkarıyor. <laughs> Çıkmasak mı, neyse çıkayım hadi. Oy boğazlarım çok ağrıyor, hasta olmuşum. Doktor iğne yapacakmış. Kapatma kapatma. Kapattı. Kaldım burada. Açıl susam açıl. Şifre ne? Hah çıktım. Allah. Anam bu robota dönüşmüş. Yumurta. Yumurta savaşı. Vada. Kaç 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 kaç. Ah, silah çok ağır, taşıyamıyorum. Ah, ah, ah. Senin kafana. Oh, şu kapıyı bir açın, az dinlenelim içeride. Çok yoruldum. Allah bu ateş ediyor bana. Seni, o silahı sana kim verdi? Şu yumurtaları kafana patlatayım da görsen. Sana. O robotu kim verdi sana? Ah, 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 ay. Ah, Totikime geliyordu az daha. Uçuyor bir de bu manyak mıdır? Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Şeytan mısın lan sen? Ah, Oh, bu silah çok ağır. Kaçtım kaçtım. Dur. Allahu Ekber. Sallama orayı burayı sallarım senin oranı buranı bekle. Bekle Allah bak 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 yumurtalarına uçuyor senin yüzünden kafana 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 vururum senin. Ona vurducu öldürücü darbe. Aha. Öyle kalırsın işte. Ne oldu lan? Ha? Ha? Sümüğünü ye hadi. Allah. Ah aklım gitti. Ah, ama gördünüz değil mi? Sümüğünü yedirdim ona. Uf. Ay. Ay. Nereden gideceğim ben şimdi? Oh. Ah. Sonunda hapishaneden kaçtım. Şu hapishanenin tipine bakın. Uf. Ay şöyle az soluklanayım bir. Oy ne uğradığımı şaşırdım. Arkadaşlar sümüklü polisi öldürdüğüme göre. Uf. Şurada şöyle biraz soluklanıp şu tarafa gideyim. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok ama çok değil. Hadi hadi. Ah konuşamadım yorgunluktan. Ah, kendinize çok iyi bakın. Ah, öptüm hepinizi.